Merhaba arkadaşlar. Sizin için kart açıyorum. Yay burcundan balık burcunun hayatı. Evlenirlerse veya sevgili olurlarsa arkadaşlar. Şansına tutuyorum arkadaşlar. Balığına, sevgili balığına yay burcunun hayatı nasıl olacak? Arkadaşlar. Yap dediniz, yapıyorum arkadaşlar. Sizin için ediyorum arkadaşlar. Yay burcuları, sevgili yay burçları ve sevgili balık burçları için. Evli olan veya da nişanlı olan veya sözlü olan. Onlar için yapıyorum arkadaşlar. Aradınız, yapıyorum. Sevgili arkadaşlar, sizin için yapıyorum. Başlangıcınız güzel. Başlangıcı olanlar güzel. Evli, evlilik veya da nişan olan. Biraz arkadaşlar akışına bırakın. Balık burcundan, yay burcundan. Çünkü problem var biraz arkadaşlar. Evli olanlarda problemi var. Sevgili olanlarda problemi var arkadaşlar. Yay burcundan, sevgili yay burcundan balık burcu. Arkadaşlar biraz problemleriniz var. Gerginlik var evli olanlar. Annesinden annesinden tanışabilirsiniz. Yay burçları veya da balık burçları evlenmek istiyorsanız. Ama biraz huzursuz olacaksınız. Problem biraz arkadaşlar. Balık burcundan, sevgili balık burcundan yay burcu. Bir daha çekeyim arkadaşlar. Neyse haliniz sonunda göstersin. Güzel, büyük bir yani babanız da olabilir, kayın, kayınpederiniz de olabilir. O iyi, çok iyi. Çünkü müjde var arkadaşlar, iyi. Problemleri bitiriyor çünkü o. O karar veriyor çünkü. Evlilik olabilir, evli olanla iyi, mükemmel geldi sonu. Sabır edin arkadaşlar. Sabır, sabır ederseniz iyi olacak arkadaşlar. Problem biraz arkadaşlar. Bir daha çekeyim. Sevgili yay burçları için. Ama sevgililer iyi. Evlilerin biraz problemleri var çünkü. Sevgili yay burçları, balık burçları problemli biraz evlilikleri, evli olanlar. Çünkü noktaları koymak, koyması lazım, koyması lazım. Çünkü problem biraz arkadaşlar. Problem, gürültü var. Kavga, gürültü var. Tedirginlik var evde. Negatif var arkadaşlar. Evli olanlar biraz problemli. Sevgili olanlar iyi ama. Çünkü daha karar vermeyenler, sevgili olanlar iyi. Sevgili yay burcundan balık burcunun evlenirse nasıl olur diye sordunuz arkadaşlar. Yapıyorum. Biraz problem var. Evli olanlar çünkü problemleri bitirmek istiyor. Negatif var çünkü problem var. Ama sevgili olanlar balık burcu veya da e, yay burcu, sevgili yay burçları iyi. Sevgili olanlar iyi arkadaşlar. Bir daha tutayım. Sevgili yayınan Balık burcunun hayatına evli olanlar için veya da sevgili olanlar için. Sevgili olanlar, nişanlı olanlar iyi arkadaşlar, bekar olanlar. Ama evlilik kurup kur, kur, kuranlar, evli, evli olanlar arkadaşlar, evli olanların biraz problemleri var. Çünkü problemler çok aşırı. Kavga, gürültü, problem. Yani zıt zıt yani yapıyorlar birbirlerine zıt. Zıt gidiyorlar evli olanlar. Problemleri var biraz arkadaşlar. Ama sabır ederseniz zaten noktayı koyacaksınız. Evli olanlar. Ama sevgili olanlar çok iyi. Yay burcu, sevgili yay burçları veya da balık burçlarından sevgili olanlar iyi arkadaşlar. Benim diyebileceğim bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olun lütfen.